Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. İş insanı Mehmet Dinçerler ile yeni bir aşka yelken açan Hadise geçtiğimiz haftalarda sevgilisiyle Tulum'a gitmişti. Mutluluğu her pozundan belli olan Hadise bu sefer de sevgilisinin doğum gününde boy gösterdi. Oyuncu Kaan Yıldırım ile bir buçuk yıllık ilişkisinin geçtiğimiz aylarda sona erdiren şarkıcı Hadise herkesi şaşırtmıştı. Kaan Yıldırım ile nikah masasına oturması beklenirken ayrılık haberi gelen Hadise kısa süre içinde de gönlünü iş insanı Mehmet Dinçerler'e kaptırmıştı. Geçen ay Bodrum'da görüntülenen birliktelikleri ortaya çıkan çift daha sonra Meksika'nın gözde tatil beldesi, beldesi e, Tulum'a gitmişti. Sevgilisi Dinçerler ve arkadaşlarıyla deniz manzaralı bir mekanda Dinçerler'in doğum gününü kutlayan Hadise objektife böyle yansıdı. Hadise yeni sevgilisi Mehmet Dinçerler'in otuzuncu yaş günü için kutlama organize etti. Doğum günü pastasına e, her ikisinin baş harflerini yazdırdı. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.